Merhaba arkadaşlar. Bugün size Başak modelini yapımını anlatacağım. Oldukça kolay bir model. Hemen yapımına geçiyorum. Ben onun için on üç numara şiş kullandım. İlmekleri atmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimiz hariç on bir ve on birin katlarından oluşan bir model. Bu şekilde ilmeklerimizi oluşturduk. Bu şekilde ilmeklerimi oluşturdum. E, lastik istemeyen bir model. Onun için ben direkt bir sıra ters örgü olarak yapacağım alt kısmına. Modeli başlamadan alt zemin olarak oluşturuyorum. Tekrar yine bir sıra daha ters örgü yapıyorum. Bu şekilde zemin oluşturdum. Şimdi birinci sırasını oluşturacağım. Modelin birinci sırasındayız. Ön yüzde kenar ilmeğimi örmeden aldım. dört tane ilmeğimizi ters örgü olarak yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört. Örmeden aldığım ilmek haricinde dört tane ters örgü oluşturdum. Ee, daha sonra iki tane düz örgü yapıyorum.
Burada ikinci, üçüncü ilmeğimizde bir kere aldım, doladım ve tekrar çapraz olarak buradan alarak üç kere ilmek yapmış oldum. Bir tane ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Tekrar yanındakine bir kere aldım, doladım ve tekrar bir kere daha alarak üç tane ilmek yapıyoruz. Ve tekrar iki tane düz örgü yaptım. Burası bir örnek oldu arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi ilmek olarak model kurulumu yapıyoruz. Ve tekrar dört tane ters örgü yapıyoruz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Ve arka sırasının ikinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ve aynı şekilde dört tane ilmeğimizi ters örgü olarak yine devam ediyoruz. Bu sırada ters örüyoruz ki üç tane doladığımız ilmek vardı. üç tanesini de bu şekilde şişimize geçiriyoruz örmeden ve boş aldığımız bir tane daha ilmeğimiz vardı. Onu da ters örgü olarak örüyorum. Ve tekrar üç tane geçirmiş olduğumuz ilmekleri şişimize boş olarak alıyoruz örmeden. Tekrar ters örgü olarak devam ediyoruz. Ve şimdi ön yüzde üçüncü sıradayız örgümüzün. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ve dört tane ilmeğimizi yine ters örgü olarak yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. dört tane ördüm. Şimdi iki tane düz ördüğümüz ilmeklerimiz vardı ve doladıklarımız. Arkasından doladığımız ilmekleri şuradan şöyle genişlettim. Bu şekilde şişimizi takıyoruz. Çıkartıyorum. İki tane olan düz ilmeğimizi geri şişimize geçiriyoruz. Yer değiştirme yapıyoruz. Üç tanesini bir örüyoruz.
Daha sonra iki tanemizi tekrar düz örgü yapıyoruz. Ortadaki bir tane düz ilmeğimiz var. Onu yine örmeden alıyoruz. Bunları da yer değiştirme yapacağız. Şişimi taktım. Arkadan iki tane düz olan ilmeğimize doladıklarımızı geçiriyoruz. İki tanesini düz örgü olarak, sonra doladıklarımızın tamamını tek örgü olarak alıyoruz. Bu şekilde ters örgü olarak yapıyorum. Şu an modelimizin birinci sırası bitmiş durumda. Yani model bir kere kurulum yapmış olduk. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ve bu sırada bütün ilmeklerimizin hepsini ters örgü olarak devam ediyoruz. Şimdi tekrar bir kere daha kurulum yapacağım. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık ve dört tane ilmeğimizi ters örgü olarak yapıyoruz. üç ve dört. iki tane ilmeğimizi düz örgü olarak yapıyoruz yine. Ve üçüncü ilmeğimizde tekrar bir kere alıp ikinci kez doluyoruz ve üçüncü kez bu şekilde çapraz alarak üç tane ilmek oluşturuyoruz. Ortadaki tek olan ilmeğimizi örmeden alıyorum ve tekrar bir kere alıyoruz, doluyoruz ve üç tane ilmek çıkartmış oluyoruz. Ve iki tane ilmeğimizi düz örgü olarak yapıyoruz. Arka yüzde ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimizi ters örgü olarak yapıyoruz. üç tane olan ilmeğimizi sağ şişimize yine tekrar örmeden geçiriyoruz. Ortadaki ilmeğimizi örüyoruz, örerek alacağız onu tek olarak yine. Ve tekrarından üç tane ilmeğimizi örmeden alıyoruz.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. dört tane ilmeğimizi tekrar ters örgü yapıyoruz. iki, üç ve dört. Şimdi tekrar yine yer değiştirme yapacağız. iki tane düz ve üç tane doladığımız ilmeğimizi üç tanesini önce şişimize geçiriyoruz. Ve arkadan bu şekilde doladıklarımızı öne alarak üçünü bir örüyoruz. Tekrar iki tane düz örgü. Ortadaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Tekrar buna da arkadan bu şekilde düz örgülerimizi geçirip yerlerini değiştirme yapıyoruz. dört tane ilmeğimizi ters yaparak iki modelimizin ikinci kurulumunu yapmış olduk. Bu şekilde. Ve aynı işlemle devam ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ilerlemiş hali. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.